İstanbul'un o yaz günü, Kadıköy'deki eski ev neredeyse sessizdi. Açık pencerelerden caddenin uzaktaki gürültüsü hafifçe duyulsa da, içeride her şey hareketsizdi. Zaman sanki yavaşlamış gibiydi. Tavanda dönen pervane ağır sıcaklığı dağıtmaya çalışıyordu ama hava koridorlara yapışmıştı. Nalan Demir, 22 yaşında, odasında telefonuna göz gezdirirken babası Kemal Demir kapıda belirdi. "Nalan, işim uzun sürmez. Yakında dönerim," diye seslendi, ceketini giyerken. Nalan başını kaldırıp hafifçe gülümsedi. Babasının ani gidişlerine alışkındı. Genelde ya bir iş için çıkardı ya da arkadaşlarıyla buluşurdu. Evin içinde yalnız kalmak Nalan için olağandı. Kapı kapanıp Kemal'in ayak sesleri sokakta kaybolduğunda, Nalan pervanenin yavaş dönüşüne tekrar odaklandı. Sıcak, evin her köşesini sarıyordu. Ama o gün farklıydı. Birkaç dakika sonra kapı zili çaldı. Nalan merakla kapıyı açtığında, babasının eski dostu Yusuf Karaca'yı gördü. Yusuf, uzun boylu, geniş omuzlu, saçlarının kenarları kırlaşmış bir adamdı. Duruşu güven verici olsa da, gözlerinde anlam veremediği bir derinlik vardı. "Merhaba Nalan, baban evde mi?" diye sordu Yusuf, sesi kalın ve rahattı. "Merhaba. Babam az önce çıktı ama yakında döner," dedi Nalan. Yusuf, kapı eşiğinde hafifçe gülümsedi. "O zaman biraz bekleyeyim," diyerek içeri adım attı. Nalan, Yusuf'u oturma odasına yönlendirdi. Yusuf sessizce kanepeye oturdu, etrafa göz gezdirerek eski fotoğraflara baktı. Nalan ise yukarı çıkarak odasına döndü. Ancak Yusuf'un varlığı aklının bir köşesinde kaldı. Telefonuna odaklanmaya çalışsa da, evdeki sessizlik sanki daha ağırlaşmıştı. Birkaç dakika geçmeden, telefonunu mutfakta unuttuğunu fark etti. "İnip alırım, sorun yok," diye kendi kendine mırıldandı. Ama Yusuf'la yeniden karşılaşma fikri ona tuhaf bir huzursuzluk veriyordu. Bu noktada size bir şey sormak istiyorum. Böyle bir durumda siz nasıl hissederdiniz? Bu tür anlar size de rahatsız edici gelir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Derin bir nefes alarak merdivenlere yöneldi. Adımlarının tahtaları gıcırdattığını duydu. Oturma odasından geçen bakışları Yusuf'un hala pencere kenarında durduğunu gösterdi. Yusuf, dışarıya bakıyordu, elleri ceplerindeydi. Nalan sessizce mutfağa yöneldi, telefonunu aldı ve hızlı adımlarla yukarı çıkmaya hazırlandı. Ama tam o sırada Yusuf'un sesi sessizliği delip geçti. "Bir şey mi unuttun?" Nalan olduğu yerde durdu. Telefonu sıkıca kavradı. Yusuf'un sesi fazla sakindi ama içinde tuhaf bir ağırlık vardı. "Telefonumu almayı unutmuşum," diye yavaşça yanıtladı. "Sen sık sık yalnız mı kalıyorsun burada?"
Yusuf'un sorusu masumdu ama sorma biçimi Nalan'ı rahatsız etti. "Babam yakında döner," dedi Nalan hızla. Merdivenlerden yukarı çıkarken kalbi normalden daha hızlı atıyordu. Kapısını kapatıp kilitlediğinde, kalbinin sesini net bir şekilde duyabiliyordu. Nalan, odasında oturup telefonuna göz gezdirmeye devam etti, ancak dikkati sürekli dağılıyordu. Yusuf'un aşağıda oturuyor olması içini huzursuz ediyordu. Bunu kendisine açıklamakta zorlanıyordu. Yusuf babasının arkadaşıydı, dolayısıyla endişelenecek bir şey olmamalıydı. Ancak o anki sessizlikte, sanki Yusuf'un varlığı tüm evi dolduruyordu. Sıcak hava, pervanenin dönen kanatlarına rağmen ağırlaşmaya devam ediyordu. Pencereden içeri giren hafif rüzgar bile bu boğucu hissi dağıtmaya yetmiyordu. Telefonuna gelen bir mesaj Nalan'ı kısa süreliğine rahatlattı. Ancak gözlerini ekrandan kaldırdığında, mutfakta bir şey unuttuğunu hatırladı. Su içmek için aşağı inmiş, ancak telefonunu orada bırakmıştı. Nalan hafifçe iç çekti. "Sadece mutfağa gidip alacağım. Korkacak bir şey yok," diye kendini teselli etti. Ama yine de, Yusuf'un varlığı düşüncesi bile içini sıktı. Adımlarını yavaşça merdivenlere yönlendirdi. Tahtalar hafifçe gıcırdadı. Yusuf hala oturma odasındaki pencerenin önünde duruyordu. Dışarıyı izliyordu, sokaktan geçen insanlara ilgisiz bir şekilde bakıyordu. Ellerini cebine sokmuştu, omuzları gevşekti ama duruşunda bir tuhaflık vardı. Nalan mutfağa yöneldi. Telefonu tezgahın köşesinde duruyordu. Onu hızlıca kavradı ve geri dönmek üzere mutfaktan çıkarken Yusuf'un hafifçe başını çevirdiğini fark etti. "Bir şey mi unuttun?" Yusuf'un sesi, evin içindeki sessizliği yararak kulağına ulaştı. Nalan bir an için duraksadı. Yusuf'un sesi yumuşaktı ama içinde sanki başka bir anlam gizliydi. "Telefonumu burada bırakmışım," diye yanıtladı Nalan, sesi normal çıkmaya çalışıyordu. Yusuf'un bakışlarından kaçınarak yukarı çıkmaya yöneldi. Ancak tam o sırada Yusuf'un sesi tekrar duyuldu. "Burada sık sık yalnız mı kalıyorsun, Nalan?" Soru basitti ama Nalan'ın omuzlarına ağır bir yük gibi çöktü. Bir an duraksadı. Odanın ortasında, Yusuf'a dönmeden öylece durdu. "Babam yakında döner," diye yanıtladı kısa bir sessizlikten sonra. Nalan hızlı adımlarla yukarı çıktı ve odasına girdiğinde kapıyı kilitledi. Ellerinin titrediğini fark etti. Yatağına oturduğunda, telefonu avuçlarında sıktığını fark etti. Yusuf'un ona zarar vereceğini düşünmüyordu ama içindeki huzursuzluk bir türlü geçmiyordu. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, tam sırası. Hikayenin devamında neler olacağını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hikayenin en heyecanlı kısmı henüz başlamadı. Odada her şey sessizdi. Ancak Nalan'ın aklı, Yusuf'un az önce sorduğu soruda kalmıştı. Nalan, odasında oturup derin nefesler almaya çalıştı. Birkaç dakika boyunca sessizlik içinde kaldı. Ancak Yusuf'un varlığı zihninden silinmiyordu. Pervanenin sesi bile bu rahatsız edici hissi dağıtmaya yetmiyordu. Sadece bir arkadaş. Babamın eski dostu, diye kendini ikna etmeye çalıştı.
Ama ne kadar çabalasa da, Yusuf'un bakışlarındaki o ince farkı görmezden gelemiyordu. Derken, koridordan gelen hafif ayak sesleri dikkatini çekti. Merdivenlerden yukarı çıkan bu yavaş adımlar, kalp atışlarını hızlandırdı. Nalan yatağında otururken bir an kulak kesildi. Ayak sesleri kapısının önünde durdu. Nalan, kapının diğer tarafından gelen Yusuf'un sesi, Nalan'ın sırtından soğuk bir ürperti geçmesine neden oldu. Babandan mesaj geldi. Biraz gecikecekmiş. Yukarıda bekleyebilir miyim? Soru masumdu ama Yusuf'un kapısının önünde duruyor olması yeterince rahatsız ediciydi. Nalan bir an ne diyeceğini bilemedi. Aşağıda oturma odasında bekleyebilirsiniz, dedi sesini olabildiğince sakin tutmaya çalışarak. Kapının diğer tarafından gelen kısa bir sessizlik oldu. Ardından Yusuf'un sesi tekrar duyuldu. Elbette. Teşekkür ederim, Nalan. Adımlar yavaşça uzaklaştı ve Nalan, derin bir nefes alarak yatağında rahatladı. Ancak bu rahatlama uzun sürmedi. Kalkıp kapıya yaklaştı ve sessizce anahtarı çevirerek kapıyı bir kez daha kilitledi. Kapının arkasında durdu, kulak kesildi. Koridorda Yusuf'un ayak sesleri hala yankılanıyordu. Neden bu kadar geriliyorum, diye düşündü Nalan, ama içindeki ses onu uyarıyordu. Bunda bir şey var. Bir süre kapıda durduktan sonra yatağına geri döndü. Telefonunu aldı, babasına bir mesaj yazmayı düşündü ama bunun gereksiz olacağına karar verdi. Yusuf henüz bir şey yapmamıştı, belki de gerçekten sadece beklemek istiyordu. Ancak Nalan'ın içindeki sıkıntı, Yusuf'un kapının önünde durduğu o anı tekrar tekrar hatırlatıyordu. Kapıya tekrar yaklaştı. Nefesini tutarak gözünü kapının anahtar deliğine dayadı. Koridorda Yusuf'u gördü. Yusuf, duvarda asılı olan bir aile fotoğrafına bakıyordu. Fotoğrafta Kemal ve küçük Nalan vardı. Fotoğraf, bir doğum günü partisinde çekilmişti. Yusuf'un yüzünde derin bir düşünce hali vardı. Parmaklarını çerçevenin kenarına hafifçe dokundurdu ve mırıldandı. Zaman ne çabuk geçiyor. Nalan, Yusuf'un neyi düşündüğünü merak ederken içini bir huzursuzluk kapladı. Kapının arkasında kalmaya devam etti. Ama Yusuf'un o fotoğrafa neden bu kadar dikkatlice baktığını anlayamıyordu. Nalan, Yusuf'un fotoğrafa odaklanmış bakışlarını izlerken içindeki tedirginlik daha da büyüdü. Kapının arkasında nefesini tutarak durmaya devam etti. Yusuf, uzun bir süre fotoğrafın önünde kaldı. Sanki zamanda kaybolmuş gibiydi. Sadece anılara dalmıştır, diye kendini yatıştırmaya çalıştı Nalan. Ama Yusuf'un mırıldandığı kelimeler kafasından çıkmıyordu. Zaman ne çabuk geçiyor. Sen o zaman ne kadar küçüktün. Bir süre sonra Yusuf, çerçeveden elini çekip yavaşça başını eğdi. Tam o anda Nalan, istemsizce kapının arkasından seslendi. Orada ne yapıyorsunuz, Yusuf Bey? Sesi nazik çıkmaya çalışsa da, içindeki gerginlik her kelimesine yansıyordu. Yusuf, sanki Nalan'ın onu izlediğini biliyormuş gibi hafifçe gülümsedi. Yavaşça kafasını çevirip kapıya doğru döndü. "Aa, özür dilerim Nalan. Fotoğrafı görünce eski günler aklıma geldi," dedi, sesi alışılmadık bir yumuşaklığa bürünmüştü.
Kapının diğer tarafında durup ekledi. Sen o zaman çok küçüktün. Şimdi ise tam bir genç kadın olmuşsun. Bu sözler Nalan'ın içini bir kez daha sıkıştırdı. Bu sözleri neden böyle söylüyor, diye kendi kendine sordu. Babamla çekildiğimiz bir fotoğraf sadece, dedi Nalan kısa bir sessizlikten sonra. Yusuf'un sesi koridorda yankılandı. Evet, çok güzel bir fotoğraf. Aile değerli bir şeydir. İnsan her geçen gün daha çok anlıyor. Nalan kapının önünden yavaşça uzaklaşıp yatağına oturdu. Kapıyı kilitli tutmaya kararlıydı. Yusuf'un basit cümleleri bile zihninde yankılanıyor, odadaki havayı ağırlaştırıyordu. Ancak Yusuf koridorda dolaşmaya devam ediyordu. Ayak sesleri, kapısının önünden geçip duruyordu. Bir an için Nalan kapıyı açıp Yusuf'un gözlerinin içine bakarak, "Lütfen aşağı inin," demek istedi. Ama içindeki bir ses ona sabırlı olması gerektiğini söylüyordu. Nihayet ayak sesleri merdivenlerden aşağı inmeye başladı. Nalan derin bir nefes aldı ve odanın içindeki sessizliğe sığındı. Pervane ağır ağır dönmeye devam ediyordu. Pencereden gelen sıcak hava, Yusuf'un soğuk bakışlarının etkisini bile bastıramıyordu. Bir süre sonra Nalan, tekrar telefonunu eline aldı. Babasına yazmayı düşündü ama bunun gereksiz olduğunu düşündü. Yusuf babasının arkadaşıydı ve o sadece bekliyordu. Ama içindeki rahatsızlık dinmiyordu. Siz olsanız bu durumda nasıl hissederdiniz? Yusuf'un tavırları size de biraz fazla gelmiyor mu? Bu konuda ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşın. Nalan, pencereden dışarı baktı. Kadıköy'ün dar sokakları hafifçe rüzgarla sallanıyordu. Evlerin camlarından yansıyan gün batımı, kentin eski yüzünü hatırlatıyordu. Birden, kapının hemen arkasında hafif bir gıcırtı duydu. Kapıya yaklaşıp bir kez daha anahtar deliğinden dışarı baktığında, Yusuf merdivenin başında durmuş, tekrar fotoğrafa göz gezdiriyordu. Bu defa Nalan'ın bakışları, Yusuf'un hareketlerini daha dikkatli izlemeye başladı. Nalan kapının arkasında sessizce durmaya devam etti. Yusuf'un merdivenin başında duruşu, sanki zamanı büküyor gibiydi. Nalan'ın elleri hafifçe titredi. Fotoğrafa bakışı, yüzündeki anlaması zor ifade. Bunların hiçbiri normal hissettirmiyordu. Derin bir nefes alarak yatağına geri döndü. Sadece bekleyecek, hepsi bu, diye tekrarladı içinden. Ancak Yusuf'un adımları bir kez daha yankılandı. Nalan, ayak seslerinin merdivenlerden indiğini duyduğunda rahatlayacağını düşündü. Ama o seslerin kendi kapısına yaklaştığını fark ettiğinde kalbi hızla çarpmaya başladı. Bir süre sonra her şey sessizleşti. Nalan, dikkatlice kapının yanına yaklaştı ve gözünü tekrar anahtar deliğine dayadı. Yusuf gitmemişti. Bu kez kapının önünde, duvara yaslanmış halde duruyordu. Gözleri koridorda sabitlenmişti ama hiçbir yere bakmıyordu. Kapının açılmasını mı bekliyordu? Nalan yavaşça geriye çekildi. İçinde büyüyen huzursuzluk hissi artık dayanılmaz bir hal almıştı.
Babasını aramalı mıydı? Yusuf'a bir şey söylemeli miydi? Ama hiçbir şey yapmadı. Odanın içine kapanmış şekilde beklemeye devam etti. Birkaç dakika sonra, Yusuf kapının önünden ayrıldı. Nalan, ayak seslerinin yavaşça aşağı indiğini duydu. Bir süre sessizlik sürdü. Sonunda kapıyı açmaya karar verdi. Koridorda kimse yoktu. Aşağıdan hafif bir gıcırtı duyuluyordu. Nalan, Yusuf'un oturma odasında olduğunu tahmin etti. Yavaşça merdivenlerden indi. Yusuf'u kanepeye oturmuş, hafifçe televizyon izliyormuş gibi yaparken buldu. Ama gözleri ekrana değil, pencerenin dışına odaklanmıştı. Nalan mutfağa yöneldi. Su içmek, boğazındaki düğümü çözecekmiş gibi hissettirdi. Bir bardak doldurdu ve içmeye başladı. Tam o sırada mutfağın kapısında Yusuf belirdi. "Su içer misin?" diye sordu Nalan istemsizce. Yusuf, gülümseyerek başını salladı. "Olur, teşekkür ederim." Nalan dolaptan bir bardak daha çıkarıp musluktan doldurdu. Bardakları tutarken ellerinin hafifçe titrediğini fark etti. Bardaklardan biri neredeyse düşecekti. Yusuf'un gözleri, Nalan'ın ellerine dikkatlice odaklanmıştı. Bardağı uzattı. Yusuf bardağı aldığında, parmakları Nalan'ın parmaklarına hafifçe dokundu. Bu temas sadece bir saniye sürdü ama Nalan'ın kalbi hızla çarpmaya başladı. "Teşekkür ederim," dedi Yusuf, bakışlarını Nalan'ın gözlerine dikerek. Nalan hızla başını eğdi ve mutfaktan çıkmak üzere adım attı. Tam o sırada Yusuf'un sesi tekrar duyuldu. "Nalan, çok büyümüşsün. Şimdi tam bir kadın olmuşsun." Bu sözler Nalan'ın içini ürpertti. Ne diyeceğini bilemedi. "Ben odama çıkıyorum," diye fısıldadı ve hızlı adımlarla merdivenlere yöneldi. Arkasından Yusuf'un hafif bir şekilde gülümsediğini hissetti. Odana ulaştığında kapıyı kilitledi ve sırtını kapıya yasladı. Nefes alıp verirken kalbi hala hızla çarpıyordu. Yusuf'un sözleri odanın içinde yankılanmaya devam ediyordu. Nalan, kapının arkasında sırtını yaslayarak durdu. Odada yalnız olmasına rağmen Yusuf'un sesi hala kulaklarında yankılanıyordu. "Çok büyümüşsün. Şimdi tam bir kadın olmuşsun." Bu sözler, Yusuf'un o sakin ama fazlasıyla dikkatli bakışlarıyla birleşince içini kemiren bir rahatsızlığa dönüşmüştü. Nalan, derin bir nefes aldı ve yatağına oturdu. Telefonunu eline alıp babasına mesaj atmayı düşündü. Ama parmakları klavyenin üzerinde duraksadı. Ne diyeceğim ki? Yusuf Bey bir şey yapmadı ki, ama içindeki huzursuzluk, o ana kadar yaşadıklarını küçümsemesine izin vermedi. Parmakları titreyerek mesaj yazmaya başladı. "Baba, Yusuf Bey burada bekliyor. Yakında döner misin?" Ancak bir süre ekrana bakıp mesajı göndermeden sildi. Bu kadar abartmaya gerek yok, diye düşündü.
Tam o sırada babasından bir mesaj geldi. Kızım, işler uzadı. Yarım saat daha gecikeceğim. Yusuf oradaysa sana eşlik eder. Mesajı okuduğunda Nalan'ın içi daha da sıkıştı. Yusuf'un eşliğinde olmak isteyeceği son şeydi. Ama bunu babasına anlatamazdı. Telefonu yavaşça yanına bıraktı. Odada sessizlik hakimdi. Ama bu sessizlik, aslında Nalan'ı en çok rahatsız eden şeydi. Hala burada mı, diye merak etti. Merakına yenik düşerek yavaşça kapıya yaklaştı ve kulak kabarttı. Evden gelen en ufak bir sesi bile duymaya çalışıyordu. Aşağıdan, oturma odasından hafif bir kıpırtı duyuldu. Yusuf hala oradaydı. Normal. Ne bekliyordun ki? Ama Nalan kendine bile yalan söylediğini biliyordu. Bu kadar basit olmamalıydı. Yusuf'un varlığı bile, sadece varlığı, onun içini daraltmaya yetiyordu. Odadan çıkmaya cesaret edemedi. Zaman yavaşça ilerliyordu. Birkaç dakika sonra telefonuna tekrar baktı. Babasından hala yeni bir mesaj yoktu. Yatağına oturdu ve pervanenin sessizce dönen kanatlarını izledi. Gözleri kapanmaya başlamıştı ki, merdivenlerden gelen bir gıcırtı duyuldu. Nalan'ın gözleri anında açıldı. Adımlar merdivenlerden yukarı doğru çıkıyordu. Bu kez çok daha dikkatli, yavaş ve hafifti. Nalan, kalbinin atışlarını hissetti. Yusuf'un tekrar yukarı çıktığından emindi. Kapıyı çalar mı? Ama bu sefer kapının önüne kadar gelmedi. Nalan, Yusuf'un fotoğrafın önünde bir kez daha durduğunu tahmin edebiliyordu. Kapının önünde tekrar hafif bir mırıltı duyuldu. Ne kadar çabuk büyüdün. Nalan'ın içinden bir ses yükseldi. Bir şey söyle. Hemen. Ama kelimeler boğazında düğümlendi. Yusuf'un sesi bir kez daha duyuldu. Çok güzel bir fotoğraf. O gün çok güzel geçmişti, değil mi? Bu kez Nalan derin bir nefes aldı ve kapının ardından konuştu. Evet, babamın doğum günüydü. 7 yaşındaydım. Sessizlik çöktü. Yusuf'un sesi tekrar nazikçe duyuldu. Sanki dün gibi. Nalan'ın tüyleri diken diken oldu. Kapıyı açmaya cesaret edemedi. Odanın içinde adımlarını atarken telefonunun titrediğini duydu. Babasından yeni bir mesaj gelmişti. Eve yaklaştım. 10 dakikaya oradayım. Bu mesaj Nalan'a geçici bir rahatlama getirdi. Ama Yusuf'un hala dışarıda olduğunu bilmek, bu rahatlamayı tam olarak hissetmesine engel oluyordu. Sizce Nalan, Yusuf'a kapıyı açmalı mı? Böyle bir durumda ne yapardınız? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Nalan, babasının mesajını okuduktan sonra derin bir nefes aldı. 10 dakika. Bu süre ona sonsuzluk gibi geliyordu. Yusuf'un hala koridorda olduğunu bilmek, odanın içindeki havayı ağırlaştırıyordu. Bir an için kapıyı açmayı düşündü.
Yusuf'a daha fazla beklememesi gerektiğini söylemek istiyordu. Ama içindeki bir ses, bunun iyi bir fikir olmadığını fısıldıyordu. Bekle, babam neredeyse burada. Merdivenden gelen hafif gıcırtılar, Yusuf'un tekrar aşağı indiğini haber verdi. Nalan, yavaşça anahtar deliğinden baktı. Yusuf, oturma odasına doğru ilerliyordu. Aşağıdan Yusuf'un sessizce oturduğunu duyabiliyordu. Televizyon açık değildi, hiçbir şey izlemiyordu. Sadece oturuyor ve bekliyordu. Birkaç dakika sonra kapı zili çaldı. Nalan hızla yerinden kalktı ve kapısını açtı. Babasının eve gelmiş olması, içindeki tüm tedirginliği bir anda azalttı. Merdivenlerden inerken Yusuf'un kapıyı açmaya hazırlandığını gördü. Kemal kapıda duruyordu. Yorgun ama gülümseyen bir ifadeyle içeri adım attı. Nalan, her şey yolunda mı? Yusuf sana eşlik etti mi? Diye sordu babası. Nalan, babasına gülümsemeye çalışarak başını salladı. Evet, her şey yolundaydı. Ancak Yusuf'un bakışları hala üzerindeydi. Yusuf, ayağa kalkarak Kemal'in elini sıktı. Biraz bekledim. Nalan harika bir ev sahibi. Bu sözler Nalan'ın içinde yeniden bir rahatsızlık uyandırdı. Ancak sessiz kaldı. Kemal, Yusuf'a gülerek, "Sağ ol Yusuf. Sen olmasan Nalan yalnız kalacaktı," dedi. Yusuf, hafif bir gülümsemeyle başını salladı. Her zaman. Nalan, babasına dönüp mutfağa doğru ilerledi. Kapının önünden geçerken Yusuf'un arkasından gelen hafif bir bakışı hissetti. Ancak bu sefer içindeki korku yerini kararlılığa bırakmıştı. Bu, bir daha asla olmayacak. Yemek masasının arkasında dururken Yusuf'un kapıdan çıkışını sessizce izledi. Kapının kapanma sesi, evin içindeki havayı biraz daha hafifletti. Nalan babasına döndü. Bir an tereddüt etti ama sonunda konuştu. Baba, Yusuf Bey, bir daha eve geldiğinde ben burada yalnız kalmak istemiyorum. Kemal, kızının yüzüne baktı. Onun tonundaki ciddiyeti fark etti. Tamam kızım. Seni rahatsız eden bir şey mi oldu? Nalan başını salladı. Bilmiyorum ama öyle hissettim. Kemal, Nalan'ın omzuna dokundu ve ona güven veren bir gülümsemeyle, bunu dikkate alırım, dedi. Nalan, içindeki huzursuzluğun bir kısmını atmıştı. Ama o gün yaşananlar zihninde uzun süre yer edecek, ona sınırlarının önemini hatırlatacaktı. Bu hikayede Nalan doğru bir karar verdi mi? Siz olsaydınız Yusuf'a karşı nasıl bir tavır sergilerdiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın.